Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir video ile geldik. Sen Çal Kapımı dizisinin on birinci bölümünden gelen en güzel kareleri sizler için paylaşmaktayız. Gördüğünüz gibi Eda ve Serkan deniz manzaralı çok güzel bir görüntü paylaşmışlar. Ve dizimizden gelen en güzel görüntünü sizler için paylaşmaktayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Sen Çal Kapımı dizisinin güzel oyuncuları Hande Erçel ve Kerem Bürsin çok romantik bir an yaşamış ve romantik görüntüleri e, sizlerin huzurunuzdadır. Evet arkadaşlar, dizimiz çok güzel ve e, başarılı oyuncularla beraber e, reytinglerde birinci yere tuttu ve e, bütün dizileri arkada bıraktı ve reytinglerde en iyi dizi olarak birinci yere kadar yükselmiş oldu. Hanker çiftinden gelen en güzel görüntüleri sizler için her gün video şeklinde sunmaktayım. Eğer böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı paylaşmayı ve bildirim butonuna dokunmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sizlere iyi seyirler.